Şu merdiveni tut kardeşim.
Tamam. Her şeyi yanınıza alın.
Hangi cehennemdeyiz biz?
Hangi yöne gidiyoruz?
Kuzey. Önce biraz yürüyüp sonra araçla on dakikalık yolumuz var.
Dostum sen ciddi misin? <laughs> Zaten bir saattir bu ıssız yerdeyiz.
Ne oldu Tex? Şimdiden yoruldun mu?
Kapa çeneni.
Hadi ama kuzey dedim.
Hadi dostum, burası buz gibi. Yürümeye devam edin.
Bunu kazanmaya hazır mıyız?
Uyku çantası. Max.
Florida'ya dönmek için sabırsızlanıyorum.
Odayı paylaşabiliriz.
Ah, olamaz.
Iıı, bu koku da ne?
Tanrım.
Fazla abartmadın mı? Onlar sadece çocuk.
Ölüm gerçek bir bilimdir.
Herkes binsin.
Güzel araç. Hanımlar önden.
Pislik herif.
Ben arkaya geçiyorum kokteylleri içmeye.
Tamam, bu sefer beni kandırdın.
Birkaç saat sonra paradaki bakır oksit vücut sıvısıyla reaksiyona girecek.
Vücut dokusuna parmak izi bırakmak, vücudun uzun zamandır buraya bırakıldığı izlenimi yaratacak. Akıllıca, bu çocuklar başlarına ne geldiğinin farkına bile varamayacaklar.
Bunun hakkında bilmem gereken var mı?
Onlar uzun zaman önce asitte yıkandılar. Bir süre önce şirketimizin suçlu rehabilitasyon programında kullanılıyordu. Milli Park ortasına cesetleri öylece bırakamazsın. on üçüncü yeri bunun için ideal bir nokta. Bilimsel bir projeden çok Acemi Birliği eğitim kampına benzeyecek.
Ne yazık ki çoğu suç mahalli misafiri pek sevmez. Öğrencilerimiz zor bir görev bekliyor. Duydun mu?
Neyi?
İşte bunu, hiçbir şey. Vahşi yaşam bunun neresinde?
Larry, bu işe nasıl bulaştın?
Şartlı tahliye.
Öyleyse senin ilk hapishane seferin değil. Burası hakkında bilmemiz gereken bir şey var mı?
Burası toplama kampının çirkin ikiz kardeşi. Şaka bir yana burada geçmişte çok kötü şeyler oldu.
Harika. Yeni bir dimortunuz oldu.
Neyimiz?
Afet sonrası ceset toplama birimi.
Yürü be Daniel.
Nasıl kötü şeyler?
Bilmiyorum. Etrafa bir bak bakalım. Senin tahminin benimkinden iyidir.
Aman tanrım, cehenneme hoş geldiniz.
Sürücüleri Jessup, onu istediğin iletişim sistemini kurması için tuttum. Sana yardım edecek. İhtiyacın olduğunda ona güvenebilirsin.
Larry Jessup.
Tompkins.
Şoförünüz, aşçınız ve her türlü işiniz benden sorulur.
İletişim akülerini şarj etmeni isteyebilir miyim?
Tamam.
Erie geçidine hoş geldiniz. Adli stajyer programında mevcut eğitimlerin yapılabildiği sadece iki yer var. Arazi içerisinde her grup bir noktaya konuşlanacak. İyice inceleyin. Bazılarınız entomolojide çalışacak, diğerleri jeoloji ve toksikoloji uzmanlıkları göz önüne alınarak eşleştirilecek. Bu oldukça hassas bir iş. Adli bilim dimort stajyerliği uçak veya tren kazaları sonrası adli incelemelerden farklıdır. Kaza mahalli inceleme düzenlemesi burada işe yaramaz. on üç Erie geçidinde şu anda ıssız ve burası bataklıklarla çevrili. Eğer ikinci sayfayı kontrol ederseniz üç temel kabin olduğunu göreceksiniz. Biri yemek ve ekipmanlar, diğeri konaklama, bir diğeri de takip ve talimatlar için. Burada telefon çekmiyor, bu yüzden size telsiz verilecek. Her çalışma bölgesi birbirinden ayrı kamplarda kurulduğundan gruplar arasında hiç bağlantı olmayacak. Sorusu olan? Yok mu? Güzel. Eşyalarınızı alın, burada tekrar buluşacağız.
Galiba ayrı takımlardayız.
Böylesi daha iyi, sen sadece patolojide kopya çekersin. Peki ya Josh?
Ee, Stetson'la birlikte. Emin olduğum tek şey buranın bir sıçan deliği oldu.
Bu seri bir katille bir günü geçirmek gibi olacak.
Yo yo yo, etleri şu tarafa koy. Burası mutfak değil, onu bırak, sonra malzeme çantası için geri gel.
İçinde ne var?
Nereden bileyim, ben şoförüm. Sen eşyalarını bırak ve tekrar gel. Girin ama bir şeyi ellemeyin lütfen.
Lanet olsun. Lanet olsun.
Kahvaltıya kadar hazır oluruz.
Olmalısınız da bu cesetler morga geri gidecek.
Yataklar sadece uyumak için. Birden fazla kişi aynı yatakta yatarsa kırılır.
Şaka mı bu?
Şaka.
Şakaydı değil mi?
<laughs> Dalga mı geçiyorsun?
Ne bekliyorsun Megan? Yastığının üstünde çiçek mi?
Evet öyle. Sanırım ben bunu alacağım. <laughs> Evet.
Buranın yerlileriyle dost olmaya mı başladın?
Yemeğimiz o.
Profesör komuta merkezine gitmemizi istiyor.
Bu bir zamanlar kediymiş.
Daniel yatağını çoktan birini atmış bile. Miau.
Saat on bir yirmi. Daha evvel bildirilmiş gruplarınıza katılın. Issız alanlarda çalışacaksınız. Kişisel radyo kullanım kesinlikle yasak. Sadece takımı dışındaki kişilerle konuşanlar değil, partneri de diskalifiye olacaktır. Yarın Yüzbaşı Veneziano ile birlikte kimyasal analizin başında ben olacağım. Çok soğuk olacak. Bütün gece çalışmanız gerek. Suçlular adli bilim adamlarının hayatlarını kolaylaştırmak için Hawaii'nin mükemmel sahillerini tercih etmez. O yüzden buna alışın. İyi şanslar.
Şu arkada girdiğimiz hapishaneyi gördünüz mü? Her kim orada kalmışsa insanların telaş içinde bırakıp gittiği kesin.
Kendimi nasıl bir cehenneme soktum böyle?
Ah, lanet olsun.
Dostum, bu sadece uygulamalı saha sınavı.
Evet ahbap, sadece biraz klostrofobim var, o kadar işte.
Erkek gibi davran.
Neden çeneni kapatmıyorsun? Ölmek için daha kötü bir yer bulamazdım.
Saat on bir elli beş. Topraktan kanıt kalıntısı bakıyorum. Mineral ve kurumuş kan gibi görünüyor. Hazır mısın?
Evet.
Larvalar. Bu soruşturmamızın ilk ayağı. Kusacaksan çalılıklara git, yoksa kanıtları bozarsın.
Ha, iyiyim ben, yok bir şey.
on beş milimetre. Yani bir hafta önce ölmüş. Bak, pupa oluşumu. Şimdiden erişkin sinek oluşumuna girmişler bile.
C grubu larvaları toplamanız ve tüm alan analizi için hazırlamanız gerek.
Ne kadar zamanımız var?
Bütün gece ama poponuzu kaldırın. üç saat içinde güneş batacak. Bu arada ikinizi Bay Novagratz'in kusmasından ötürü yüzde altmışa çekiyorum.
Biraz da bana yaz lanet Nazi subayı.
A grubu, örneğinizi topladıktan sonra sizden standart biyokimyasal analiz yapmanızı istiyorum. Ah şu asabiyet.
Hey!
Evet.
Burayla ilgili bilgin var değil mi?
Niye?
Söylentileri duymuşsundur. Ivy Kodesi. Ölüm cezası almış mahkumların tek yol bileti. Devlet onların üstünde çılgın testler yapmış. İlk önce su kanallarına ilaç katmış ve daha kötüsü vakti gelmeden kadınlar doğum yapmışlar. Burada hiçbir şey yaşamıyor, hiç kimse.
Ne söylemeye çalışıyorsun?
Tavuklarımdan tam iki tanesi kayıp.
Belki de uçup gitmişlerdir. Bu bilimsel bir inceleme Bay Jessup. Öğrencilerimin gece yarısına kadar çalışmalarını istiyorum. Onlardan biz sorumluyuz. O yüzden eğer gruplara yemek dağıtırsanız çok memnun olurum. Sadece renkli bayrakları takip edin.
Evet Larry. Yaz kampına hoş geldin.
<sighs> Vay canına. Lanet olsun, ne yapıyorsun?
Lanet olsun. Ah. Nasıl gidiyor?
İşte. Bu paradaki sıvılar cesedin üzerinde iz bırakmış. Bu da bize cesedin ne kadar süredir burada olduğunu söyleyecek. Analiz mi ediyorsun?
Evet.
Bir avuç serseri kolej çocuğuna dadılık yaptırıyorlar bana. Hapishanede kalmalıydım. Yüce Tanrım.
Hey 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 dur dur dur, kanıtları bozabilirsin.
Arka tarafta çalıştığınızı sanmıştım. Ceset markerlarınız nerede?
Şu an birinin üstündesin. Gördüğün gibi biz kendi bölgemizdeyiz.
İki cesediniz mi var? Oh!
Bunun gibi tıbbi bilimlerde insanın başına beklenmedik şeyler gelebilir.
Dinle bebeğim, ben ne gördüğümü biliyorum. Bir ceset daha var. Kadın gibi. Yaklaşık iki yüz metre ilerideki harap binada. Bana inanmıyorsan gidip kendin bak.
A grubu, hiç kimseyle konuşma izniniz yok. Bay Jessup, size söylemiştim. Bu bilimsel bir sınav.
Şu anda adli tıp işleminin ortasındayız. Profesör Tomkins burayı terk etmenizi istiyor.
İstersen ben gidip bakabilirim.
Önden buyurun.
Ne dersin? Sizinkilerden biri mi?
Hayır. Profesör Tompkins, tamam.
A takımı dinliyorum.
Araştırma için üç kadavra yerleştirdiniz değil mi?
Evet, neden?
Şey, bir tane daha bulduk. Beyaz bir kadın, yaşı otuzla kırk arası.
İmkansız. Geri dön ve meslektaşlarına destek ver. Anlaşıldı mı?
Ne?
Ne var?
O, o,
Ne?
o, o, o kıpırdadı.
Aptal.
Ama o...
Bay Creston, takım liderlerinize bilgi verin. Bay Jessup, üste rapor verin. Tamam.
Peki efendim.
Burası cehennemden önceki son durak.
Çürümenin ilk safhası. Sineklerin kadavra üstüne yerleşebilmesi için ısı on bir derecenin üstünde olmalı. Ayrıca salsa gibi poker oynayıp margarita yapıyorlar.
Baksana, ben bir şey gördüm.
Bak. Kustuğun için zaten notumuzu düşürdüm. O yüzden bu kısmı doğru yapalım, olur mu? Neyse, sineklerin kadavra üstüne yerleşebilmesi için ısı on bir derecenin üstünde olmalı.
Aa, neyse ki telsizde ucuza kaçmamışlar.
Larry haklıydı. Bizim bölgede bir kadın cesedi var. Gidip baksak mı acaba?
Önce buradakinin analizine başladık. Yani ilk olarak buradakinin ölüm nedenini bulalım, ona da sonra gidip bakalım.
Tompkins iki tane olacağını söylememişti.
Aa, profesörün tarzı bu. İşleri zorlaştıracak bir şeyler yapar. Onun en iyi olmasının ve bizim de burada olmamızın sebebi de bu zaten.
Ona mı danışalım yani?
Aa, telsiz gitmiş, hayır.
Aa, burada kendi başımıza olduğumuzu söyledi. Ayrıca bize hep ne der?
Adli bilim sabır ve özen isteyen bir analizdir.
Doğru. Kötü adamları nasıl yakalayacağımız detaylarda saklıdır. O yüzden neden göldeki kadınımıza konsantre olmuyoruz? Çünkü bu staja ihtiyacım var. Hepimiz paralı üniversiteye gidemiyoruz, değil mi?
Ya onları bulmamız gerekiyorsa?
Hmm.
Ivane'in geçen sene ne olduğunu söylediğini hatırlasana.
Peki, madem bu kadar endişelendim, bunu al ve inceleyeceğimiz bir şeyler bul. Beş dakika içinde geri dön.
Burası beni ürpertiyor.
Tam orada dur. Hey hey dur dur dur. Kanıtları bozuyorsun. Lanet olsun, bunu yapma.
Aa, tamam dostum.
Niye bakıyorsun?
Arkanı kolla.
Bu da ne demek şimdi?
Bilmiyorum. Bunun içi boş, baksana. <laughs> Bunun pili bitmiş.
Benimki de bitmek üzere.